Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mücahit Mesutgil.
Mücahit Bey merhabalar.
Merhaba.
Burası hangi mahalle?
Ayaspaşa Mahallesi, Erzurum'un en eski ve en yerli bir mahallesidir.
Evet, Kurşunlu Medrese Camii de burada.
Evet efendim, Taşhan, Kırkçeşme Hamamı, Kurşunlu Cami, Kale. Vermüdü üçgeni geçer bura.
Evet.
Ve eski bir mahalle olduğundan tabii ki güzel insanlar yaşadı burada. Temiz insanlar yaşadı ve Erzurum'da zaten her e, eski yerlileri çok temiz insanlardı.
Peki eskiden böyle hatırladığın kadarıyla çocukluğunda kimler vardı, kimler oturdu buralarda?
Evet. Şimdi
Soba var mıydı, işte tandır var mıydı?
şura tandır bacası. Hacı Nene'nin dediğimiz Hevihlilerin Hacı Nene'nin tandır bacası. Ve arkası bahçe. Bu önü Terzi Servet Usta dediğimizin evi.
Evet.
Bu yanı öğretmen Zeki Kızıloğlu'nun evi.
Allah Allah.
Müdür Bey. Onun yanındaki ev Demirci Hacı Adnan amcanın evi. Bunlar hep rahmetlik.
Hep rahmetli oldu.
Hep rahmetlik bunlar.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin cümlesine burada bahçeliydi evler. Güz oldu mu biliyorsunuz kavurma kıyma denen dügeyi getirir, keserlerdi. Bacalardan duman çıkardı. Biz de o zaman cakkıl şeyi asardık, parkaçları ipinden aşağıda tandır başında.
Çakkıl, evet, duydunuz sevgili izleyenler.
Tandır başında o kavurmayı kıymayı yapan o şeyden tritten doldururdu, çeker bacada yerdik.
Nasıl buharlı buharlı değil mi?
Tabii sıcak sıcak tandır yanmış, bacadan duman çıkıyor, onu görmüşüz. Geçmiş oradan parkacı atmışız ipinden, onu doldurmuş triti orada yiyoruz. Bu tarafa geliyoruz.
Evet.
Tapuda e, şeyde çalışan, Bursa'da çalışan Osman amcanın evi. Onun yanı, onun yanı Haluk Primoğlu'nun evi.
Şöyle gidelim yavaş yavaş. Gel. Haluk Primoğlu selamlar.
Onun onun yanı efendime söyleyeyim, Allah rahmet etsin, e, Esnaf Odaları Başkanı Ali Rıza Dikel'in evi. Orada.
Vay vay vay. Allah rahmet eylesin.
Bura efendim Hıvihlilerin Nurgül öğretmenin evi.
Evet.
Çok
Kıvililer derken Labilerini anlıyoruz. Evet.
evet efendim yani a, a, bilir onlar.
Allah rahmet eylesin. İzleyenlerimiz biliyorlar zaten. Evet.
Ondan sonra buradan gidiyordun. Güzel insanlar vardı. Hepsi burada bizim Fayık derdik, İsmail derdik, Kor Fayık derdik eskiden öyleydi lakapları.
Evet.
Onlar buradaydılar. Ama gel gör ki hayat oldu. Adamın bir tanesi oğluna diyor ki oğlum ben öldüm mü at pazarına git, topuğu kıllı güzel bir at al.
Hak bak oluyor. Oğlu gider at pazarında dolanır dolanır. Bir begemi de oturur taşta. Ula der gel hele gelin gel gel. Sen ne dolanıyorsun? Diyor ki ya babam bana vasiyet etti. Dedi ki böyle böyle. Ben öldüm mü git topuğu kıllı güzel bir at al. Oğlum diyor topuğu kıllı atlara göğsü kıllı herifler bindi gittiler.
Hmm.
Baban sana bir şey öğretmiş ama sen hala anlamamışsın.
Evet.
Yani topuğu kıllı atlara güzel, eski herifler güzel.
Evet. Şimdi bakıyoruz böyle tabii ki.
Evet. Viraneye döndük. Ömür.
Burada kim bilir kimler yaşadı, ne hikayeler anlatıldı, neler oldu.
Şimdi bak, evet ben yetmiş yaşındayım.
Maşallah.
Doğduğum yer bura ve buradaki güzel insanların sohbetinde bulunduk. Şimdi Kurşunlu medreseleri, cennet mekanları olsun.
Evet. Amin.
Osman Demirci Hocam, Erzurum müftüsü efendime söyleyeyim, fıkıh alimi Osman Bektaş Hocam, İnam Hocam ve büyük zatlar hep buradaydılar.
Veli Velioğlu hocam.
Veli Velioğlu, Abdülgafur Efendi Hocam, ben bunları hep gördüm. Ben Alvarlı efendime söyleyeyim, Efem Hazretleri, Lütfü Efem Hazretleri'nin oğlu Seyfettin Efem Hazretleri.
Oy, oy, oy.
Onlarla hep muhabbet ettik. Hep sohbetlerinde bulundum. Yani muhabbet dediğimiz benim yaşım ne onlar ne?
Evet. Şu medreselere gidelim hem de konuşalım hem de.
Buyurun tabii ki tabii burada İnam Hocam vardı. Allah rahmet eylesin. Şeyler gelirdi, Afganlılar o zaman. Onları mahalle
O zaman Afganlılar geliyordu.
geliyordu.
Oo maşallah.
Geliyor ama alimleri gelirdi.
Alimleri geliyordu, burada okuyordular.
Bu mahallede her gün sabah, öğle, akşam onların yemekleri verilirdi.
Hmm.
Mahalle bakardı onlara. İnam Hocam buranın imamıydı.
Evet.
Onun efendime söyleyeyim müezzini İbrahim Hocam. Rahmetlik Ahmet Ay'ın babasıydı. Yani yetişmişlerdi.
Evet. Neler var, neler yetişti.
Yetişmişlerdi. Kim kimler yoktu ki?
Evet.
Ama gel gör ki şimdi buraya yetim kaldı.
Bacak kürenmiyor.
Yetim, biz bacadan bak işte bir yer göstereceğim de o geçti.
Evet.
Bacada mesela kar sokaklardan geçemezdik.
Evet.
Kar çürümüş de bacalardan.
Evet. Yığın yığın yapmışlar hep.
Bacaya, ha, bacaya çıkar o karın üstüne atlardık.
Gıngalapıs mı dönerdiniz?
Gınga tabii dınga, gımba atardık.
<laughs> Ha, gımba atardık.
Gımba atardık hop.
Evet.
Şimdi de merdivenden nasıl çıkacağız onu düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yani o zaman düşün ki gımba atırdık, şimdi bura işte kurşunlu medrese, cami ve medreseler.
Ya Kurşunlu Cami Medresesi. Buyurun bir içeri girelim, medreselerde görelim lütfen. Buyurun.
Evet, kameramanım gel.
Bak buraya gelsin kameraman bacım.
Evet.
Burada bir şey anlatacağım ama çok iyi dinle. Bunu çok iyi çek.
Bunu evet.
Çok iyi çek.
Gidiyoruz.
Çocukken gelirdik. Gel. Buraya kavuşamazdım bak buraya. Buraya kavuşamazdım. Şuraya çıkardık. Buraya. Buradan bunu tutar.
Şöyle yüzümüzü o tarafa dönelim. Heh.
Buradan tutar. Barfiks çekiyoruz güya. Spor yapıyoruz.
Yine de yaptın ama maşallah.
Yani yani düşün, burada yaparım onu Allah'ın izniyle.
yetmiş yaşında ama yine gençliğini koruyor. Bir denesene. Evvel Allah'ın izniyle. Hay maşallah. Hay maşallah.
Bunlar değil, buradan bak buradan buraya zorundan kavuşurduk.
Evet. Evet, çocukken.
Çocuk ya.
Evet.
Neydi yaşımız? on iki on üç yaşında. Biz Ömer Duygun İlkokulu'nda okuduk. Neredeydi? Yetiştirme yurdu vardı. Tahtaydı, soba. Ondan sonra yukarı çıktı Esat Paşa'nın yanına.
Evet.
Ha, şimdi medreseler.
Allah senden razı olsun. Çeşmeler de ne güzel akıyor.
Çeşmeler efendime söyleyeyim çok güzeldi. Fakat şuraya bir güzelce mesela telli koyulsa değil mi?
Tabii, tabii.
Bu tahtalar güzel böyle bir şurayı bir kapatsa, kışın şurayı bir kapatsa. Bak benim istirhamım. Evet. Kardeşlerime sesleniyorum. Kış memleketi. Değil mi? Abdest alınıyor, namaz kılınıyor, cuma kalabalık oluyor. Şurayı bir kapatın. Tipi, kar, yağmur, çamur. Burayı bir berbat etmesin. Şu oturakları bir düzenleyelim. Bak. Lale Paşa tuvaletleri ne kadar güzel.
Evet.
Değil mi? Hem de ücretsiz. E burayı da kapat güzelce. Ha buraya bir dolap koy, terlik alır. Yani hayır sahipleri çok.
Evet, izleyenlerimizden bunu
İstirham ediyorum. Yani bunlarla bir ilgilensinler.
duyurmuş olalım en azından.
Bura, bura köklü bir cami.
Kesinlikle. Buyurun efendim, şöyle bir medreselere doğru gidelim.
Buyur, siz, buyur hanım kızım. Yani burada ne yaparsan onu götürüyorsun kardeşim.
Evet.
Hayır, hayrat vel hasenat.
Kesinlikle. Emel.
Başka bir şey yok. Şimdi İbrahim Hoca'nın evi, bura Cami-i Şerifi, efendime söyleyeyim Cami-i Şerifi.
Evet, Kurşunlu medreseleri ve camisi burada. Sevgili izleyenler, medreseler de burası.
Bakın şimdi İmam Hoca dediğim caminin imamı şurada otururdu, burada.
Burada otururdu.
Afganlılar gelirdi, o hocalar, kendisi de devamlı.
Evet.
Burada efendime söyleyeyim mahalle tepsilerle yemek, kahvaltıları, yemekleri gelirdi. Bura Müezzin Efendi'nin eviydi.
Evet, idare yazıyor. O da evet.
Ya bura müezzinin eviydi, kalıyordu. Yani camide şimdi hocalara imam evi veriliyor ya, buralar işte.
Evet.
Ha burada da dedem Hacı Vasfi Bey, burada medreselerde kalan hocalarıma hep burada ilim okudular.
Arabi ilim okudular. Kim?
Ne büyük zatlar yetişmiş burada.
Lale Paşa'nın emekli imamı Fahri Hoca.
Fahri Hoca.
Fahri Gümüşemek.
Evet.
Ve dediğim gibi bütün hocaların burada dedem onlara fiş verirdi. Gelir hamamda çamaşırlarını, ya söylemeyeyim ayıp oluyor.
Söyle söyle, bir şey olmaz.
Ayıp oluyor ya. Gelir yıkanır, ihtiyaçlarını giderirler.
Yok olsun. Gerçekleri bilmemiz lazım. Evet.
O zaman gelir yıkanırlardı, ihtiyaçlarını giderirlerdi.
Evet, evet.
Nerede? Soba ne arır?
Evet.
Soğuk, kış.
Peki şimdi o zamanlar mıydı şimdi mi?
O zaman kardeşim. Kardeş o zaman neydi? İnsanlar güzel idi. Bu zaman da İslamiyet güzel. Hepimizin evi kaloriferli, sıcak sulu, efendime söyleyeyim her yer sıcak. O zaman bir odada soba yanır. Her yer soğuk. Camiye gelip efendime söyleyeyim soğukta abdest nerede salır? Yarı yamalak abdest alır gider işte. Ama şimdi imkanlarda İslamiyet çok önde. Biz bu İslamiyet dinini, Müslümanları bize sofraya yemek olarak bedava verdiler. Bize bedava verildi bu İslamiyet. Hiçbir bak hiçbir mücadele etmedik. Harbe mi gittik? Bedir Harbi'ne mi gittik? Uhud Harbi'ne mi gittik? Aç mı kaldık? Susuz mu kaldık? Hiçbir şey kalmadı. Bize Cenab-ı Hak İslamiyet'i, Müslümanlığı ikram etti. Yemek tabağını önümüze koydu. Ama kıymetini bilmiyoruz. Şimdi Topçu Recep amca Ramazan'da iftar topunu o atardı.
Evet.
Eğer o gün barutu, topun barutunu, bezleri barutu fazla koydu, topu attıysa evlerin camları kırılır. <laughs> Yakın ya, kuvvetli de ses çıkıyor ya, camlar kırılırdı.
Evet. Evet.
E neysin adam ya, duyacak da Erzurum'da her yerde duyulacak yani, sadece ben mi duyayım?
Evet. Ramazan'ı da bir başkaydı Erzurum'un.
Aa, Ramazan'da bir alişan ederler, o şehri zişanı gülşen ederler, fıkara gönlünü gülşen ederler, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.
Allah rahmet eylesin Efe Hazretlerine.
Bu.
Selam.